Hediye almak için saçma yani. Hayır, sen ben diyorum ki PK atmıyorum. Sen diyorsun ki tamam o zaman ben seni ekliyorum. İşte sağ ol ne kadar incesin PK için. Atmıyorum. Tanımadığım insanlarla hiç atmıyorum PK. Yayın isteklerim bile kapalı benim. Bana kimse istek yollayamıyor. Harbi arkadaşlar şu PK atan insanlara niye hediye atıyorlar ben anlamıyorum ki. Bildiğiniz sırf hediye almak için yayın yapıyorlar yani. Tabii ki de hediye, hayır, para kazanmak, hediye almak önemli. Ama sadece vurun, basın, atın diyen insanlara hediye atılması bana çok komik geliyor. Onun yerine düzgün bir şekilde muhabbet eden, düzgün bir şekilde yayın yapan o kadar insan var ki onlara hediye atılması gerekiyor. Ben mesela ben de çok hediye atan bir insanım. Ama PK atanlara atmıyorum. Geziyorum keşfette düzgün bir şekilde muhabbet eden insanlarla böyle chatte konuşan insanlara her zaman hediye atmaya çalışıyorum. Şey buralarda beyaz şey süreceğim. Yani PK tabii ki her şeyi PK atan <clears throat> sesim gitti. <clears throat> Ya PK ben mesela nasıl satıyorum? Dediğim gibi arkadaşım oluyor, tanıdık oluyor. Ortak yayın yaparken biz muhabbet ederken orada PK açık oluyor. Ama o PK hakkında konuşulmuyor mesela. Hani son dakika o şey sen öndesin, ben gerideyim konuşulur en fazla. Onun için de vurun işte şey yapalım, bastırın, şunu atın, bunu atın. Çok komik yani. Bildiğin insan dilencilik bence bu. Sanal dilencilik. Birini bir aynaya bakarak, birini bir aynaya bakarak. Yapıyorum. Bir saniye. Hayırdır kardeş, dışarıyı duyuyor musun? Makyaj masanı göster. Ya makyaj masam o kadar dağınık ki göstermeye utanıyorum. Utandım yani. Aşırı dağınık. Çok dağınığım ben biliyor musunuz? Hani aşırı dağınığım. Böyle hiçbir yeri toplu tutamıyorum. Mesela kuliste de mesela bavulum hep ortadaydı. Kıyafetlerim ortadaydı.
Eşyalarımın biri sağdan çıkıyordu, biri soldan çıkıyordu. Mesela eşofman giymeye gidiyoruz ya. Tişörtümü gidiyordum burada çıkarıyordum. Altımı gidip burada çıkarıyordum. Sonrasında kıyafetlerimi sürekli böyle bir yerlerden falan topluyordum. Dağınığım bayağı yani. <clears throat> Yayını şimdi kapatacağım, yine açarım. Tamam mı? Öpücük şelalesi.